Merhabalar efendim, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Evet, yirmi beş Mart'taki ay tutulmasını konuşacağız ama onun haricinde siz sevgili boğalar için nasıl bir süreçten geçiyoruz, Mart ayında neler var, yıl genelinde birazcık nelere yine dikkat edeceğiz. Bunların da hatırlatmasını yaparak bir derleyip toparlayacağız efendim. Tabii bu yirmi beş Mart'taki tutulma öncelikle ay tutulması, yani bu bir dolunay demek. E, ve bir gölgeli olacak bu tutulma. Yani e, ay birazcık dünyanın gölgesinde kalacak. Bu tutulma e, efendime söyleyeyim sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Tutulma yirmi beş Mart iki bin yirmi dört e, tarihinde saat onda beş derece yedi dakikada gerçekleşecek. Terazi burcunda gerçekleşecek. Bunu unutmayalım. Tabii ki Koç terazi aksında gerçekleşen ay düğümleri tutulmaları beraberinde e, oluşturduğu için tamamen ilişkiler adına, her türlü ikili ilişkiler, ortaklıklar, davalar adına dengeye gelmesi gereken, dönüşmesi gereken ne varsa işte bunlarla ilgili bize gündemler e, getiriyor ve bizim de bu konuda sağlıklı çözümler aramamız gerekiyor. Ama bu tutulmada bir karmik adalet söz konusu. E, terazi ile beraber hak, hukuk, adalet, denge yasası devreye girerken e, bu tutulmanın antisyası olan Balık burcunda da ilahiyat, kozmik enerji, yaradan, evrensel e, enerji devreye giriyor ve ikisi beraber bir araya geldiğinde ilahi adalet yasası devreye girmiş oluyor tabii ki. Bu tutulmada birazcık vücutlarımız hassas, birazcık genişlemeye müsaitiz, iştahımız birazcık abartılı olabilir ama detoksa daha fazla ağırlık vermemiz gereken, özellikle sizin de sağlığınızı ve beslenme sisteminizi önemsemeniz gereken bir tutulma. Tabii ki bu bir dolunay, bu bir ay tutulması olduğu için belirli sonlanmaları, netleşmeleri, önünüzü göreceğiniz nihai karar alımlarını e, ve tercihlerini beraberinde de getirecektir. Ama iyimser bir e, tutulma bu. En azından belirli zorluklar sonrasında bizim hayrımıza olacak olan e, gelişmeleri işaret ediyor. Tabii Jüpiter'le Uranüs de yan yana olduğu için e, bu da bize ani sürpriz gelişmeleri işaret ediyor. Ama bu tutulmada bir Zaniah sabit yıldızı var ki e, o da bize şans veriyor aslında. Özellikle sanatsal yetenekleri olanlar, yazım, çizim, böyle eğitimle ilgili bir takım durumları olanlar, işte müzikal yeteneği olanlarla alakalı güzel başarı vaat eden e, ve tutulmanın da Sabyan sembolüne baktığımızda e, ideallerimizin biraz daha somut forma ulaşmasıyla ilgili güzel gelişmeleri de işaret ediyor. Evet, büyük bir şans veren tutulma ama der ki işte yeniden özellikle de aşkta e, yeniden doğabilmek adına biraz acı çekebilirsin ama unutma ki yandım öldüm dediğin yerden çok daha kudretli bir şekilde yeniden doğacaksın diye bir vurgu da yapar. Tabii ki bu tutulma bize beraberinde e, yer değişikliği, taşınma, e, seyahat etme e, veya bu konularla mülk, yerleşim konularıyla alakalı bir takım sıkıntı, zorluklar ve ani gelişmeler de beraberinde verebiliyor. E, şimdi tabii ki zaten siz boğalar için boğa akrep aksındaki e, tamamlanan e, tutulmalardan sonra sizin için iki bin yirmi dört gerçekten sıra dışı bir yıl. E, hayatınızda yepyeni alanlarda hani böyle e, keşifler dediğimiz önemli e, buluşlarınız olacak, önemli farkındalıklarınız olacak ve sizin için oldukça verimli bir yılın içerisinde yeni bir kimlik yarattığınız, özel yeni bir fiziksel imajınızın olduğu, zihninizde yepyeni orijinal fikirlerin belirlendiği bir yıldan geçiyorsunuz. İmajınız da zaten bir tazeleniyor ama özellikle aslında Mart'tan ziyade Nisan ayı size e, çok daha yenilikler, güzel bilgiler, hayatınızda dolu dolu e, önemli başlangıçlar bekleyebilirsiniz. Bu birazcık daha Nisan'a sarkacak gibi gözüküyor ama tutulmalar artı eksi ay üç ay boyunca da etkili, bunu da unutmuyoruz. İlişkilere bakış açınız da değişiyor. E, bugüne kadar böyle konfor alanınızdan çıkmadığınız, e, yeni deneyeceğiniz tüm alanlara ufaktan dahil olmaya başlıyorsunuz. Sizin için bu sene yeniliklere açık olmak çok önemli. Hani hayatınızda gerçekten e, duygusal hayatınızda da e, genel yaşantınızda da çok ilginç karşılaşmaların olabileceğini işaret ediyor. Şimdi öncelikle tabii Şubat ayındayız. E, on üç Şubat'la yirmi iki Mart arasında mesleki alanlarda sizin çok daha aktif olduğunuz zamanlar, idealleriniz için verimli bir şekilde potansiyelinizi sergileyebileceğiniz zamanlar. Evet, birazcık yorucu ama geleceğe doğru baktığımızda sizi motive eden durumlar. Ee, burada tabii ilişkileri ve aile durumunu da ihmal etmemek gerekiyor ki e, Venüs'ün Balık burcunda bir seyri olacak on bir Mart'la beş Nisan arasında. E, bu sizin için çok daha güzel sosyal anlamda e, ve e, dijital platformlarda doyurucu geri bildirimleri alabilmenizi de sağlayacaktır. Tabii ki şöyle bir durum var. E, bu tutulmayla beraber e, böyle günlük yaşam rutinleriniz daha bir e, destekleniyor tutulmayla beraber. Çünkü ne dedik? altıncı evinizde gerçekleşiyor ve altıncı ev bizim sabahleyin kalkıp akşamleyin yatağımıza girdiğimiz ana kadar yaptığımız, aldığımız, verdiğimiz e, tüm hizmetlerimiz, tüm alışkanlıklarımız, tüm varoluşlarımız ve bulunduğumuz yerlerle alakalı. Buna iş hayatımız da dahil, gittiğimiz kuaför de dahil, doktorumuz da dahil, e, günlük yaptığımız alışkanlıklara kadar hepsi burada. Burayla alakalı e, belirli bir düzene girmesi gereken, ritmin oluşturulması gereken e, durumlara işaret ediyor. Tabii bu tutulmayla beraber biraz alma verme dengesini sağlayacaksınız gibi gözüküyor. Evli olanlar için e, eşlerinin, partnerlerinin birazcık daha ruhsal alanları E, gündem oluşturabilir. E, biraz böyle istemediğiniz gerilimli gündemleriniz de oluşabilir. Hani siz ya nereden çıktı bu diyebilirsiniz ama bilin ki e, önünüze ne çıkıyorsa bunlarla uğraşmanız, buraları bir düzene koymak zorundasınız gibi gözüküyor. Özellikle de günlük yaşam temponuzu etkileyen, e, iş hayatınızla alakalı, kariyer dünyanızla alakalı veya günümü hayatımı nasıl geçireceğim dediğiniz alanlarla ilgili önemli kararlar vermeniz gerekebilir. Yepyeni bir projenin startını verebilirsiniz. Resmi işleriniz varsa burada belirli sonlanmalar, finaller yaşanabilir. Kardeşlerle biraz gerilimli açılar olabilir. Ee, anne babanızla ilgili böyle aile büyükleriyle alakalı bir takım bakımları gerektirecek durumlar olabilir. Siz riski sevmeseniz de hani yeniliklere açıksınız dedim ya, böyle bir riskli yatırım planınız varsa bu tutulmada bundan biraz uzak durmanız size fayda verecektir. Belki borçlarınız, kredileriniz, ödediğiniz taksitlerle alakalı veya yeni bir yatırım planıyla alakalı hani böyle finansal bütçemizi gözden geçireceğimiz, gelir gider dengesini planlayacağımız maddi bir süreç yapılandırma içerisinden de geçiyorsunuz. Beklenmedik para girişleriniz olabilir, güzel para akışları alabilirsiniz. İlişkilerde biraz daha kadersel etkiler, sanki engeller ve güven konusunda muhakeme etme durumları sizin hayatınızda biraz daha vurgulu gözüküyor. E, tabii ki böyle bir şey var. Hani e, şimdi iş yeri, kariyer hayatıyla ilgili e, biraz ikilemlerde kalabilmek, iş yeri ilişkileriyle ilgili gündemlerin biraz daha hayatımızda görünür olması, sağlığımızla ilgili özellikle belimiz, böbreklerimizle alakalı, beslenme düzenimizle alakalı gündemlerimize işaret ediyor. Çünkü beraberinde sağlığınızla ilgili bir takım alışkanlıklarınızı değiştirmek zorunda da kalabilirsiniz. E, artık bu konuda minik minik sinyaller aldığınız için aman daha kötü olmasın deyip bunun önlemlerini de alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Çalışma ritminizle alakalı, iş yeriniz ve çalışma arkadaşlarınızla alakalı bir çalışma düzeni değişikliğiniz de söz konusu olabilir. Bunu da işaret etmek istiyorum. Hani bu tutulmanın etkileri bunlar ama şunu da ilaveten belirteceğim. Şimdi e, Satürn de Balık burcunda e, bütün bir yıl boyunca önemli transit, büyük transitler bizim hayatımızda etki ediyor biliyorsunuz. Burası biraz bizim sosyal çevremizi, dijital platformlarımızı, umutlarımızı ve hayallerimizi ilgilendiren bir ev olduğu için hani burayla alakalı miadı dolan ne varsa artık belki de hani yıllardır o e, bir hayali beslediniz, baktığınız olmuyor, boşu boşuna koştuğunuzu fark edip bunun gündemini değiştirebilirsiniz. Ya da bir hayaliniz vardı, bunu gerçekleştirecek, somuta dönüştürecek ya da somuta dönüştürüp dönüştüremeyeceğinizle alakalı bir netlik göreceksiniz. Çünkü Satürn burada bir gözden geçirme, sorumluluk alma, yapılanma, E, iyi ayarlama, iyi planlama, e, bazen Satürn'den gelen zorluklar ya da daha fazla çalışma, daha fazla emek, e, daha fazla sorumluluk alma kısmıyla beraber yine de bizi ara ara da zorlayabilir ki Plüton zaten uzun yolculuğunda sizin tüm hayat yolunuzu ve kariyer hattınızı dönüştürecek. E, bundan dolayı da aslında ilerleyen süreçlerle beraber siz de e, şehir ya da ülke değişiminin gündeme gelebilmesi e, biraz daha böyle kader planlarınızın baştan sona yenilenmesiyle alakalı önemli gündemlerinizde olabilir. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, benim bu tutulma ile ilgili söyleyeceklerim bunlar ki akabinde zaten tekrardan Nisan'da bir güneş tutulmamız olacak. Onunla ilgili de ayrı bir videomuz olacak zaten. Ne diyelim, bizden başlayarak bütüne şifa olsun inşallah. Güzellikleriyle hayatımıza dahil olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.